Sizlerle beraber. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şey e, Pam'le birkaç maç atacağız. Sonra biraz gizem göstereceğim size. E, arkadaşlar. Hmm. Birinci maçımız böyle. Girdim. Evet arkadaşlar. Maçta çok konuşmayacağım.
My tools ain't for fools.
Ya. Frank yine geldi ya. Her maç attığımda niye Frank geliyor ya? Ben Frank'le oynarken Pam beni hep öldürüyordu. Şimdi Frank'i öldürmeyi deneyeceğim, yapamayacağım ben buna. Abi adam. Allah. Aa, ay, tamam özür dilerim. Bak sana bulaşmadım, sen geliyorsun beni öldürüyorsun. Bak bulaşmadım vallahi ya, yapma ya. Yapma ya, o bana tehdit. Sıkıştım yine ya. Abi Frank canım canım. Bir gider misin? Bir gider misin? Yürü git abi içine içine. Canlı. Maçta hiç konuşmayacağım dedim. Hep konuştu. Neyse susayım.
Oh, you
Ve öldüm. Evet arkadaşlar, sorun değil. İçerisi de iyi. Ama boş verin ya Pam'le oynamayı.
Let's get scrappy.
Gelin şimdi şuraya. Ee, gizemleri gösterelim size. Ee, birinci gizem.
No time, gotta move.
Ee, Max'in şurasında şey var arkadaşlar. Bu şey vardı.
Kablam, pow, zap, sizzle.
Eskiden işte eskiden. Max'in şurasında çiz, kırmızı çizgi vardı.
Try to keep up.
Sonra Max'i oyundan kaldırdılar. Sonra bir daha getirdiler. Bakın şimdi oradaki çizgi yok. O çizgi lanetliydi. Arkadaşlar diğer gizem de şey Mike'ın. Mike nerede? Mike. Mike nerede? Benim Mike'ım yok. Yok lan harbiden ha.
Bu arkadaşlar bunun çok yeni geldiğinde oyun Brawl Stars yeni geldiğinde e,
Who wants some T N T?
Tahir.
heh,
Tahir çok bakıyorsun Tahir. Kaç saattir o gözlerin ona bakıyor ya. Kapat şunu biraz, kalk.
bekle. Bunun eskiden arkadaşlar bu dedenin yüzü çok şeydi. Yeni Brawl Stars yeni geldiğinde hipnotize ediyordu. O yüzden kaldırdılar yüzünü. Bak böyle yaptılar. Böyle daha iyi bence ya. Ee, diğer gizem nerede? Şey nerede şey? Neydi o? Neydi lan o? Ha, pem pem.
Repair, reuse, recycle.
Bakın şunun şurasında çanta var değil mi?
Come to mama.
İşte o çanta
Where will I put my friend?
Jesse'nin çantası. Çünkü arkadaşlar Pem'in Pem'in kızı Jesse.
Don't be crying. Constructing.
O yüzden öyle. Ee, başka güzel bildiğim gizemler yok. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bye.